Allah Allah, gözlüğüm salonda yok. Nerede bu gözlük? Her yeri aradım. Bakayım. Yo, yatağıma da koymamışım. Şu dikiş masama bakalım bakalım. E yok burada. Acaba şunların içine koymuş olabilir miyim? E hayır. Burada da makasla iğnem var. Öf, nereye gitti ya? Heh, şu taraftaki çantalarımla ayakkabılarımın oraya bakayım. Heh, bakalım burada mı? Yo, gözükmüyor. Şu yukarı zıplayayım bakayım. Ay. Yok, orada da çantam var. Burada da, burada da. Bunlar da ayakkabılar. Burada da yok. Şu diğer takı toka kutlayan dolabıma bakayım. Bakalım, yok. Bilgisayar, telefon, çantalar, ruj. Şurayı açayım bakayım. Cık, yok. Burada yok değil mi? Hayır yok. Sadece kolyelerim var. Ya gözlüğüm nerede ya? Film izleyeceğim. Gözlüğümü bulamıyorum ki. Arkadaşlar ben miyopum. Uzağı görmekte çok zorlanıyorum. Gözlüksüz hayatta göremem. Bunları da ancak dibinden görüyorum. Of, anneme mi gidip bakayım? Yok yok, önce yatak odasına bakalım. Evet, bakalım annemlerin acaba şurada olabilir mi? Yok. Burada sadece maşayla ayna var. Yatağı zaten koymam. Buraya da zaten koymam. Yok. Burada annemlerin kıyafetler var. Of ya. Ne yapacağım ben? Hiçbir yerde göremiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Kızım, ne yapıyorsun bizim odada? Anneciğim, gözlüğümü bulamıyorum. Sabahtan beri bakmadığım yer kalmadı. Ama yok, yer yarıldı. Yerin içine girdi sanki. Gözlüğüm yok. <laughs> Efendim? Kızım ne yok? Bir daha söyle. Gözlüğüm anne. Komik olan ne Allah aşkına ya? Film izleyeceğim, ben göremiyorum. Sen gitmiş gülüyorsun. <laughs> Ay. <laughs> Anne ayıp oluyor ama yani sen hiçbir şeyini kaybettiğin olmuyor mu? <laughs> Anne ne oluyor? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, gülmekten konuşamıyorum. <laughs> Kızım şurada bir aynaya doğru gitsene. Niye gideyim anne? Aynaya koyacak halim yok. <laughs> Poli bir git git aynaya bak Poli. Gideyim tamam, hadi bir bakayım. Aa! Aa, gözlükler kafamdaymış. <laughs> Ay anne, gülmekte ne kadar haklıymışsın. İnanmıyorum. Gözlüğü kafama takmışım, sabahtan beri arıyorum. Kızım bu aynı şeye benzedi. Elimde telefon, tamam mı? Birini arayacağım. Elimde telefonla gezip telefonumu arıyordum geçenlerde. Ya olabiliyormuş yani. Ay neyse canım, gözlüğümü buldum. Şimdi artık film izlemeye gidebilirim. Arkadaşlar siz de kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.